Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar e, yemeğe başlamadan önce sizden ricam olsun, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. E, burada üç tane patatesimiz var. E, kişi sayısına göre miktarı düşürebilir, çoğaltabilirsiniz. Önce patatesleri bir soyacağız. Patatesleri ister bıçakla ister soyacakla soyabilirsiniz. Önce patatesleri bir rendeleyeceğiz. Arkadaşlar patatesleri rendeledik, hazırladık. Şöyle hafiften bir suyunu sıkıyor. Çok fazla değil. Fanusun içine alıyoruz. Arkadaşlar patatesleri rendeledikten sonra çok fazla bekletmeyeceğiz. Hemen içine iki tane yumurta kıracağız. Yumurtayı kırdığımız gibi iki çay kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı da karabiber. Bunu iyice birbirine bir yediriyoruz yumurtayı, baharatları. Tavanın dibine şöyle bir kontrol edelim. Bir buçuk yemek kaşığı bir sıvı yağ döküyoruz. Hemen şöyle yağı her tarafına bir sürelim. Ee, bir yemek kaşığı sıvı yağ da daha sonra kullanacağım. Tabii ki elinizde katı yağ varsa onu da kullanabilirsiniz. Katı yağı sürebilirsiniz. Hemen bu karışımın yarısını tavanın dibine dökeceğiz. Şöyle tam ortadan ikiye böleyim. Tavanın dibine e, patateslerin komplesini şöyle bir sereceğiz. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi bu atom patates olacak. Hemen kaşarı bir rendeliyoruz. Hemen şöyle bir kaşarı serpelim. Sucuğu da içinde her tarafa yerleştiriyoruz. Her çatalda, e, her aldığınızda bir parça sucuk gelsin. Çatalımız boş gitmesin. Onun için sucuğu ne yaptım? İnce doğradım.
Kalan kaşarın tamamını sucukların üzerine şöyle bir kapatıyoruz. Arkadaşlar iki yumurta kırmıştık. Elimizde bir tane yumurta vardı. E, kalan yarısını o bir tane yumurtayı da kırıyoruz. Şimdi bu e, karışımı ne yapıyoruz? Üzerlerine yavaş yavaş döküyoruz. Bunun üzerine kapatacağız. Kaşık yardımıyla patatesleri, rendelediğimiz patatesleri e, şöyle tamamen üzerine gelecek şekilde kapatacağız. Tabi elinizle yaparsanız daha kolay olur. Kaşık biraz daha şeye göre sıkıntılı oluyor. Ele göre. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaptık. Şöyle göstereyim. Altını kısıyoruz. Orta ateşten biraz daha aşağıda olacak. Kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar yüzünün de buharlanmasını bekleyeceğiz. Ortalama üç dört dakika. Arkadaşlar üç dört dakika demiştim. Ee, kısık ateşte beş dakikayı buldu. Şöyle elinizi değdiğiniz zaman elinize yapışmayacak. Bir de bunda dikkat etmeniz gereken, tavanızın dibi çok sağlam olacak. Fırçada kalan yağı şöyle tabağın dibine sürdüm yapışma olmasın diye. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? İnanılmaz derecede bir renk çıktı, inanılmaz derecede bir güzellik çıktı. Önce de söylediğim gibi çok az bir yağ daha ilave ediyorum dibine. Yarım yemek kaşığı bile yok. Atom patatesi tavuğa yerleştiriyoruz. Bundan sonra buna kapak kapatmayacağız arkadaşlar. Kapaksız bir şekilde ortalama üç dakika. Ee, arada bir şöyle kenardan kontrol edeceğiz ki dibine yanma olmasın diye. Arkadaşlar tam beş dakika geçti. Şöyle kenardan bir kontrol ediyorum. Dağılma yok, pişmiş. Hemen altını en yüksek ateşe bir alıyorum. Ortalama yirmi saniye en yüksek ateşte e, öbür tarafını da bir kızartacağım. yirmi saniye geçti, ocağın altını kapatıyorum. Ben öbür tarafını da bir kontrol ediyoruz. Arkadaşlar iki tarafı da kızarmış. Hemen şöyle.
Şöyle ortadan bir parçasını göstereyim, kenardan ağrı. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Ee, çocuklarınıza mahcup düşmezsiniz. Ee, sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.